Gençlik Nego Yayınları'nın A Y T denemesinin matematik soru çözümlerine devam ediyoruz. İşte çıkarttığımız meşhur kitabımız bu. Reklamlardan sonra hemen icraatimize geçelim. Şimdi birinci sorumuzda bize ne diyor? Bakın birinci sorumuzda diyor ki, şöyle büyütelim net olsun. Baş katsayısı beş olan üçüncü dereceden bir Px polinomunun çözüm kümesi eksi üçe iki. Ee, çözüm kümesini vermiş. Üçüncü dereceden üç tane kökü vardı. iki tane vermiş bize. Tamam, bak burada yakaladık olayı. Kalsın. <clears throat> Buna göre P birin alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi Px'i yazalım önce. Baş katsayısı beşmiş. beşi koydum buraya. Köklerimden bir tanesi eksi üç ise x eksi eksi üçten x artı üç olur. Bir tanesi artı iki ise x eksi iki olur. Şimdi burada iki durum var. Üçüncü dereceden olduğu için üç tane kökü olacak. iki tane kökünü biliyorum. Ya eksi üçten iki tane vardır ya da ikiden iki tane vardır. Birinci durum eksi üçten iki tane olsun. O zaman iki kök, bir kök, üç köküm oldu. Ya da diğer durum vardır gençler. beş x artı üç x eksi ikinin karesi. Çünkü ikiden iki tane olabilir. üç tane oldu. Başka durum yok. Şimdi bana diyor ki P birin alacağı değerleri. Artık bundan sonrası gençler copy paste. Yapıştıracağız. İşlemi yapıp indireceğiz soruyu, yolumuza devam edeceğiz. biri yazdım. bir, bir üç daha dört karesi on altı, on altı çarpı beş seksen. Burası seksen. bir yazarsam eksi bir. Eksi bir ile sekseni çarparsam buradan eksi seksen çıkar bir değerim. Diğer değerime geldim. bir yazdım buraya. dört oldu burası. bir yazdım. Eksi bir karesi artı bir. Burada da beş var. beş kere dört. Bu da yirmi olur. E bunların toplamını sormuş. Topla gel. Son zamanlarda eksi altmış yapar gençler. Şıklardan eksi altmış nerede? Adana. Hemen tepesine biniyoruz. Hayırlı işler diyoruz gençlik. Evet, geldik ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda da bize bir eşitsizlik vermiş. Bir tık daha büyütelim net olsun telefondan izleyenler için de. Eşitsizliğin çözüm kümesinde bulunan en küçük asal sayı A. En küçük tam sayı B, A artı B toplamı kaçtır? Şimdi benim A artı B'yi bulabilmem için ne yapmam lazım? Köklerini bulmam lazım. Eşitsizlik konusundan biliyorum. Hemen köklerini bulalım. Şimdi şöyle yapalım, üzerine yazalım hemen köklerinde. Bunun kökü beş. X eşittir beş. sıfır eşit dediğimde bakıyorum üç terimle hemen çarpanlara ayırıyorum. X, X.
dörde bir. Toplamı artı olacağı için büyük olan artı küçük olan eksi. Çarptım eksi dört, topladım artı üç. O zaman bir köküm x eşittir beş. Şuraya temizce yazayım. Diğer köküme bakıyorum. Artı dört ters işaretini alıyorum. X eşittir eksi dört. Diğer kökümü yazıyorum. X eşittir eksi bir. Ters işareti artı bir. Burayı da hallettik. Bu da bitti. Bu da bitti. Geldim buraya. İki terim var. Ne yapıyorduk? Çarpanları ayırma konusunda çok detaylı anlatmıştım. Önce iki kare farkım diye bakıyorum. Hayır, iki kare farkı değil. Değil mi? Çünkü x var burada, bir şeyin karesi değil. İki kare farkı değilse ortak parantezi alacaktım. X parantezini alayım. on altı eksi x olur. Buradan x bir sıfır çıkar. Bir de buradan x on altı çıkar. Yazıyorum x eşittir sıfır, x eşittir on altı. Köklerimi buldum. Ne yapıyorum? Tablo oluşturuyorum. Şimdi tabloyu oluştururken sayı doğrusunda küçükten büyüğe doğru yazıyorum. En küçüğü hangisi? Eksi dört. Eksi dörtten sonra sıfır, sonra bir, değil mi? Eksi dört, sıfır, bir, beş, on altı. beş, on altı. İşarete bakıyorum. En büyük dereceli terim artı burada x. Burada x kare artı, burada x kare eksi. Artı artı çarptım artı, eksiyle çarptım. Demek ki neyle başlayacağız? Eksiyle. Eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı. Burada çift katlı kök falan filan olmadığı için direkt tık tık gidiyor. Çift katlı kökte işaret değişmiyordu. Bunu biliyoruz zaten. Küçük olanı işaretle diyor. Yani nereyi tara diyor? Eksileri. Eksiler. Burası çözüm kümem. Burası. Bir de burası. Şimdi ne dedik bana? Bize ne diyor? En küçük asal sayı. En küçük asal sayı. Ben biliyorum ki en küçük asal sayı ikiden başlar. Şuradan negatif olmaz. birden sonra bak iki bu çözüm kümenin arasında. Burada bir ile beş arasında. O zaman A değerim ikiymiş. En küçük tam sayı. En küçük tam sayıya bakıyorum. Şimdi eşitsizlik var mı? Eşitlik yok. Eşitlik yoksa köklerin hiçbirini almıyordum. Eksi dördü alamam o yüzden. Eşitlik olsaydı alabilirdim. Peki eksi dörtten sonra en küçük sayı nedir? Eksi üç. Aha buradadır. O da eksi üç. Toplamını sormuş. Toplarsam eksi bir yapar. Hemen tepesine biniyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Şimdi gençlik üçüncü sorumuzda bir logaritma vermiş. Bakıyorum logaritma beş tabanında iki eşittir logaritma iki x tabanında beş x. He. Şimdi hemen şunu yaptım. iki beş ters çevrilmiş. Ama burada x var çarpı. Çarpım durumunda ne yapıyordum? Artı şeklinde yazıyordum. Oradan sadeleşme gelmez. Bunu bir ortak tabanda yazayım değil mi? Taban değiştireyim. En kolayı on taban. on tabanında yazayım hepsini. Bak on tabanında yazdım. Log iki bölü log beş. on tabanında yazdığımda. Burayı yazdım. Şimdi burayı yazıyorum. Eşittir on tabanında yazarsam log beş x bölü log iki x.
Şimdi bunlar en sade şekli. Logaritmada ne yapıyorduk? Üslü sayıya çeviriyorduk. Artık üslü sayıya çevrilmiş zaten. Değil mi? Daha çevrilmiyor. Çarpım durumundaysa toplam şeklinde yazıyorduk. Şunu bir düzenleyeyim. Log beş artı log x bölü burası da log iki artı log x. Tamam, bu da geldi. Artık bak şuranın yerine bunu yazdım. <clears throat> Burası yokmuş gibi düşün. Hatta silelim direkt. Karışmasın. Bu yokmuş gibi düşündüm. Burası buraya eşit. Şimdi ne yapıyordum? Arada artı varsa kesirde içler dışlar yapıyordum. Hemen içler dışlar yapayım. Çarptığım zaman log ikinin karesi artı log iki çarpı log x geldi buradan da. Eşittir. İçler dışlar yapıyorum. Log beşin karesi log beşin karesi artı log beş çarpı log x. İçler dışlar da yaptım. Şimdi bu log beşi karşıya yollayayım. Log ikinin karesi eksi log beşin karesi olur. Denklem çözüyoruz gençlik. Eşittir. Bunu da karşıya yollayayım şurayı. Karşıya yolladığımda log x çarpı log iki yalnız eksi olarak gidecek. Ortak olanlar log x'ler olduğu için log x parantezine alayım. Log x parantezine aldım. Log beş geldi buradan. Log beş x parantezine alsam log beş geldi. Buradan da log x parantezine alsam eksi log iki geldi. Şimdi hemen ayıktınız olayı. Bak iki kare farkı var. Bu ne olur? Gençler bu şöyle olur değil mi? Log iki eksi log beş çarpı log iki artı log beş. Log beş olur. Bak bunu yazdım, eşittir buna. Şimdi dikkat et, log iki eksi log beş ile log beş eksi log iki giderse ne olur? Eksili, birbirinin eksilisi. Bu eksiyi buraya koyayım, eksi olur. Şimdi eksi log x şuraya yazayım. Soru bitti artık. Eksi log x eşittir log iki artı log beş. Biz neyi biliyoruz? Arada iki logaritma arasında artı varsa tabanlar aynısı, üstler çarpılır. Burası log onu mu verir? E taban ondu. Log on, on tabanında on da burası da birdir. Demek ki burası bir. O zaman log x eşittir eksi bir olur. X'i bulmak istiyorum. Taban on. Hemen logaritma özelliği eksi bir. onun tepesine biniyor. X de eksi birin yerine geçiyordu. Yani x on üzeri eksi bir. Bu da neyi verir bana? bir bölü onu verir gençler. Nerede? Adana. Hemen işaretleyip yolumuza devam edeceğiz. Yani uzun bir denklem sorusu. Hem denklemle logaritmayı bir arada almışlar. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz.
Biraz küçültelim dördüncü sorumuzu. Şöyle de yapalım, tam yerimiz kalsın. <laughs> Diyor ki A'dan B'ye yazılabilecek birebir fonksiyonlardan biri rastgele seçiyor. He, A'dan B'ye birebir. Şimdi birebir fonksiyon ne demekti? Herkes farklı günde doğacak. Her eleman farklı bir elemana gidecek. Aynı elemana gitmeyecekler. O zaman kaç tane fonksiyon yazıldığına bakalım. Şimdi bir kaça gidebilir? bir, iki, üç, dört, beş. Bu bir beş yere gidebilir. Hatta şöyle biraz alta yazayım. beş yere gidebilir. Artık bir gitti, iki. Bir tanesine gittiği için farz et A'ya gitsin. iki, dört yere gidebilir. üç, üç yere gidebilir. dört, iki yere gidebilir. Bu nedir? Birebir fonksiyonların hepsi. Tüm durumun bu. Buna göre seçilen fonksiyonlarda F bir B, F dört E olma olasılığı nedir? He, bu tüm durum o zaman gençlik. Tüm birebir. Şimdi bunu seçmemi istiyor. Bunu aldım. Bunu da aldım. Bak şimdi hemen. O zaman ikinin gideceği yer birebir olması için artık buna gitmez. Buna da gitmez. iki nereye gidebilir? Ya A'ya gidebilir, ya C'ye gidebilir, ya D'ye gidebilir. İstediği yer üç. Gidebileceği yer üç. Birebir olması için. Artık üç. Bu da bir tanesine gittiği için farz et buna gitsin. üç de iki yere gidebilir. iki. İşte dördün E'ye, birin B'ye gidip iki ile üçün de farklı yerlere gittiği istediğim durum altı. Tüm durumda beş faktöriyel. Şimdi şunlar birbirini götürsün. bir bölü yirmi olarak cevabımız kalıyor. Demek ki neymiş? bir bölü yirmi. Adana'nın hemen tepesine biniyoruz gençler. Evet, hız kesmeden devam edelim. beşinci sorumuza geldik. Şöyle yer açalım kendimize çözmek için. beşte de A biri vermiş bir, A ikiyi vermiş üç, beş, A üçü vermiş beşten sonra yedi, dokuz, on bir. He, bir kuralı yakaladım hemen. Şeklinde ardışık tek sayılarla oluşturan kümeler yazılıyor. Dikkat et. Buna göre on birinci kümeyi soruyor. Dikkat ettin mi? Birinci kümede bir eleman, ikinci kümede iki eleman, üçüncü kümede üç eleman, dördüncü kümede dört eleman ve tek sıralarla devam ediyor. O zaman ben şöyle yapıyorum. on birinci küme. on birinci kümede kaç tane vardır? Birden birinci kümede bir tane sayı vardı. İkincisinde iki sayı. Üçüncüsünde üç sayı. Nokta nokta. On birincisinde on bir tane olacak. O zaman kaç tane sayı kullanılmıştır diye bakacağım. Çünkü tek sayıların iki n eksi bir formülüyle bulurum. Acaba kaçıncı sayıya tekabül ediyor son terimi? on birinci terimin Kümenin son terimine bakayım. Şimdi on birinci terimin son teriminde kaç tane sayı yazayım? birden bir tane var. Değil mi? ikiden iki sayı var. üçte üç sayı var. Bakıyorum birden on bire kadar olan sayıların toplamı on bir çarpı on iki bölü iki. Sadeleştirim altmış altı. Demek ki altmış altı adet sayı var on birinci terimde. Peki altmış altı adet sayı son sayı yerine yazdığımda ne çıkar burası? yüz otuz iki, yüz otuz bir. yüz otuz bir. Ne çıktı yüz otuz bir? Bu A on birin son terimi çıktı. Şimdi A on birin ilk terimine bakıyorum. İlk terimi de nereye kadar? A ona kadar gelecek. Peki ona kadar bir, iki, ona kadar da kaç tane terim olmuş olacak? on çarpı on bir bölü iki. Yani elli beş tane sayı olmuş olacak. onuncunun son terimi bu. elli beş yazarsam yüz on, yüz dokuz. onuncunun son terimi yüz dokuz ise on birincinin ilk terimi de yüz on bir ile başlayacak. Bak yüz on bir ile başladı, yüz otuz bire gitti. Bu kadar. Arada on bir tane sayı var. Şimdi bunların toplamına bakıyorum. Terim sayısını zaten biliyorum. Terim sayısı on bir taneydi. Zaten on birde on bir tane geliyor. Bilmesen de yüz otuz birden yüz on bire çıkar yirmi. Yarısı on, bir fazlası on bir. on bir çarpı artık bunların toplamı iki. Son terim artı ilk terim bölü iki diyorum. Topladım iki yüz kırk iki. Şuraya yazayım iki yüz kırk iki. Yarısı yüz yirmi bir çarpı yüz yirmi bir diyorum. Sonuca yakaladım. Şimdi on tane yüz yirmi bir bin iki yüz on yapar cepte. bin iki yüz on. Bir tane yüz yirmi bir daha şöyle yazayım. Bir tane yüz yirmi bir daha bin üç yüz otuz bir yaptı. bin üç yüz otuz bir olarak geldi. Nerede? Edirne'ye yapıştırdık, geçtik. Burada son terim ve ilk terimi vurdun mu gerisi hikaye. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir örnek. Evet, geldik altıncı sorumuza gençlik. Biraz yavaş yavaş gidelim ya. Kimse olmadığı için böyle haldır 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 anlatıyorum. Nefes nefese kalıyorum. Sakin sakin, relax relax gidelim. Şimdi bir tık daha büyüteyim. Şöyle alayım. Diyor ki on kişi şeklindeki gibi dizilmiş bir koltuklara her koltukta bir kişi oturmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi on kişi var. O zaman bu koltuğa kaç kişi oturabilir? on. on kişiden bir kişi oturacak. Şimdi artık bir kişi oturduğuna göre geriye kaç kişi kaldı? dokuz. Buraya dokuz kişi, buraya sekiz, buraya yedi, buraya altı, buraya beş kişi, dört kişi, üç kişi, iki kişi, son kişi de buraya oturur. O zaman neymiş bu? on faktöriyel yapar. Hepsinin çarpımı on faktöriyel yapar. Basit bir soruyu almışlar, buraya koymuşlar. Biz de yapıştırdık, geçtik. Taktik yok, bam bam gençler. Evet.
Şimdi gelelim yedinci sorumuza. Şimdi yedinci sorumuzda ne diyor bize? A N pozitif terimli bir geometrik dizi. He, geometrik diziymiş. Gençlik cebimde geometrik dizi ne diyordum? O zaman geometrik dizi ortak çarpan olarak geliyor. Birbirinin katı olarak geliyor. Tamam. Şimdi geometrik dizi arada artı vermiş. Zaten hep ne vardı? Geometrik dizi birbirine çevirsen artı varsa, bakın ders anlatım videolarında da anlatmıştık bunu. Taraf tarafa bölüp birbirini götürecekti. Götürmek zorundaydı. Yoksa soru olmuyordu. Şimdi bakıyorum A üç, A sekiz zaten arada beş fark var. A altı, A on bir arada beş fark var. Ben parantez aldım, birbirini götüreceği gün gibi belli. Bu soruların tipi hep böyledir. Yoksa soru olmaz. Şimdi şu A üçü benzer olarak yazarsam A sekizi nasıl yazayım? A üç artı A üç çarpı R üzeri beş eşittir log iki. Şimdi A üç parantezine alayım. A üç parantezine aldım. bir artı R üzeri beş geldi. Eşittir log iki. Şimdi bunu benzetiyorum. En küçük olanı A altı olduğu için A altıya benzetiyorum. A altı artı A altı çarpı on bire benzetirken R üzeri beş oldu. Eşittir. on altı logaritmanın ana kuralı üstü sayıya çevir, üstü başa çarpım olarak at. iki üzeri dörttür. Bu dört de başa geçti. dört kere iki sekiz. sekiz log iki oldu. Tamam. Şimdi burayı da A altı parantezine alıyorum. A altı parantezine aldım. Bakın buradan bir geldi. Artı A altıyı alırsam buradan da R üzeri beş geldi. Dediğime geldi. Gördünüz mü gençlik, birbirini götürecek. Yoksa soru olmaz. Geometrik dizilerde arada artı varsa parantez al, birbirini götürecek. Ana kural budur. Başka yöntemi yok. Eşittir sekiz log iki. Şimdi burada çarp, çarpım durumunda değil mi? Ne yapıyorum? Taraf tarafa bölersem birbirlerini götürürler mi? Birbirlerini götürecekler. Bak şimdi taraf tarafa böleyim. Şimdi bir artı r üzeri beş, bir artı r üzeri beşler zırank zırank gitti. Yolcu. Log ikiler nanay, bunlar da gitti. Şimdi A üç A altı var. Ne yapıyorum? Büyük olanı küçük olana benzetiyorum. Bu A altı da A üçe benzetirsem A üç çarpı R üzeri üçtür. A üçler de nanay. Şuraya temiz yazayım. bir bölü R küp eşittir bir bölü sekiz. E bir bire ise R küp de sekizedir. R de buradan ikidir. Ortak çarpanım iki. Neyi soruyor? Ortak çarpanı. Nerede? Aha sen buradasın. Tepesine bin. La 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 deyip geçiyoruz. Gayet kolay arkadaşlar. Evet, sıra sekizinci sorumuza geldi. sekizinci sorumuzda da bize ne demiş?
Her birinin terimleri pozitif tam sayılardan oluşan A N ve B N aritmetik dizilerin çarpımı olan C N. He. A N ve B N neymiş? Aritmetik dizi. Bak soruya dikkat et. A N ve B N aritmetik dizi. Ne diyorum? Aritmetik dizi düzenli sayılarla artan ya da azalan dizidir. Tamam. O zaman C N de bu iki aritmetik dizinin çarpımından oluşuyormuş. C N dizisinin ilk üç terimi sırasıyla on dört, kırk beş, seksen sekiz. Şimdi birden başlayalım. on dördü veren ne vardır? iki ile yedi vardır. O zaman bu A N olsun iki, bu da B N olsun yedi, C N de on dört çarpımları. Şimdi geldik, hatta C N'i biraz üste yazalım. Oradan daha net olsun. C N'de burası on dört. İkinci terimi kaçmış? kırk beş. Şimdi kırk beşin çarpanlarına bakıyorum. Hocam üç ile on beş. üç ile on beşi verirsem olmaz. Neden? Burayı üçü verirsem bir artmış, on beşi verirsem sekiz artmış, aritmetik dizi gelmez. Tamam mı arkadaşlar? Birbirine yakın alacağım. Şimdi yakın alırsam dokuza beş alayım. dokuz çarpı beş. dokuz çarpı beşi alırsam dikkat et. Ben dokuzu buraya yazsam, beşi buraya yazsam üç arttı, iki arttı. Sonra seksen sekiz. Bak seksen sekizde zaten gözüküyor. on bir çarpı sekiz yakın alıyorum. Ben sekizi buraya yazarsam sağlar üç artar, üç artar. Aritmetik dizi oluşur. A N. B N'e bakıyorum iki artar, iki artar, on bir. Gerçekten verdi. Demek ki A N üçer artarak gidecekmiş. B N de ikişer artarak gidecekmiş. O zaman şimdi buradan C dördü istiyor. O zaman üç artarsa on bir, iki artarsa on üç. Şimdi C dört de bu ikisinin çarpımı değil miydi? Bu ikisini çarpalım. Şöyle çarp artık. Uzun uzun uğraşma. on tane on üç ne yapar? yüz otuz. Bir on üç daha yüz kırk üç. Al sana yüz kırk üçmüş C dört. Bizden C dördü soruyor. Nerede? yüz kırk üç. Hemen Denizli'nin tepesine biniyoruz. Evet, geldik bu denememizdeki de son soruya. Şimdi bize bir denklem vermiş kosinüsle alakalı, ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Ben kendi ders videolarımda yarım açı formüllerini anlatırken bağıra bağıra, haykıra haykıra söylemiştim. Kosinüsü iki x gördüğünüz zaman üç tane formülü vardı. Şimdi bir kere artı bir, eksi bir gördüğünde o biri yok edeceksin. O formülü kullanacaksın. Hemen uygulayalım burada. Şimdi kosinüs iki x'i gördüm. Kosinüs iki x burada artı bir var. Artı birin yok olması için eksi biri veren formül. Bak şimdi iki kos kare x eksi bir. Eksi bir artı biri götürecek. Burası iki kosinüs kare x artı sinüs iki x. Sinüs iki x'in de açılımı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Bunu yazdım. Bölü Şimdi geldim aşağıya. Aşağıda bir var. Bunun yok olmasını istiyorum. Eksi bir yazmayacağım. Burada eksi olduğu için burada da biri veren ifade. biri veren ifade de neydi? bir eksi iki sin kare x miydi? iki sin kare x. Bu eksiyi dağıttığımda eksi bir olur, artı olur. Bunu dağıttım. Eksi bir artı biri götürdü. Aşağıda iki sin kare x artı sinüs iki x. Bunu da açıyorum. En sade şeklini yazıyorum. iki sinüs x çarpı kosinüs x. Şimdi bakıyorum ne yapıyorum? Ortak paranteze alacağım. Birbirlerini götürecekler. En sade şeklini soruyor. İkiler ortak, koslar ortak. iki cos x parantezine alıyorum yukarıyı. Buradan ikiyi aldım. Bir tane cos x alırsam cos x kaldı. ikiyi aldım, cos x'i aldım. Artı sin x kaldı. Burayı hallettik. Bölü aşağıya geldim. iki sin x parantezine aldım. Çünkü ortaklar ikiler ve sin x'ler. Buradan sin x geldi. ikiyi aldım. Sin x'i aldım. Buradan artı cos x geldi. Evet, sanırım soru şekillendi. Siz de oradan aa çıktı hocam diyorsunuz. Bunlar nanay. İkiler nanay. Cos bölü sin kaldı. Peki cos bölü sine biz ne diyorduk? Kosinüs bölü sinüse. Co ile başlayanlara ne diyorduk? Kotanjant diyorduk. Kotanjant x olarak cevabımız çıkıyor. Nerede? Kotanjant Denizli işaretleyip geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Nego yayınlarından çıkardığımız A Y T denemesinin çözümleri devam edecek. Her gün birer deneme çöküp, çözüp atacağım. Lütfen abone olmayı, yorum atmayı unutmayalım. Sizleri seviyoruz. Videolarımız tüm hızıyla devam edecek. Diyoruz ki bize müsaade, ortalık kalsın sade.